Ne yapıyorsunuz?
Bir dakika dur, koordine merkezine götürsene bu telefonu. Bir dakika, seni koordine merkezine götürdüm.
Telefondaki o sesleri mikrofonlarla duyulmadı. Ama gelen bir yardım çığlığıydı. Mahsur kalan dağcı donuyoruz diye bağırıyordu. Onlara ulaşmak tam 15 saat aldı.
Çizgiden döndük. Orada tabii yani dün gece 2'den beri kaybolduk. Tipi, fırtına. Çok zor saatler geçirdik.
Yer İzmir'de Bozdağ. 19 dağcı ölümle yaşam arasındaki o ince çizgide gitti geldi.
Çok acilen yardım bekliyorlar.
Alarmın rengi kırmızıydı. 19 dağcı Ödemiş'teki Bozdağlara tırmanıyordu. A grubu tırmanışı bitirdi. Sıra B grubuna geldi. Ama ne olduysa o sırada oldu. Hava birden bozdu. Tipi başladı.
54 kişi olarak yürüyüşe başladık. Bu 54 kişiden 19 kişi yukarıda daha zirveye gitmek istediler. Fakat bir anda fırtına bastırınca onlar yukarıda kaldı.
Dağcıların yerleri hakkında tek bilinen zirveye yakın olduklarıydı. Telefonları çalışıyordu ama yerlerini uzun süre tarif edememeleri işleri iyice zorlaştırdı.
Şu anda yani şey halindeler. Biraz zorlanıyorlar. Şarjları da az.
Allah'tan dağcılar hazırlıklıydı. Yanlarında yeterli malzeme vardı ve tam 15 saat sonra 19 dağcıya ulaşıldı. Dağcılar sağlık kontrolünden geçirildi. Ama 48 yaşındaki Dürdane Seringeç arkadaşları kadar şanslı değildi. Üstelik çok başarılı bir dağcıydı. Çin'de yaklaşık 8000 metreye tırmanan ilk Türk kadın dağcıydı. Fakat aynı saatlerde aynı bölgede tırmanış yaptığı sırada 500 metreden düştü. Kurtarılamadı.